Değerli anne ve babalar, Avrupa Birliği Sivil Düşün desteğiyle gerçekleştirmiş olduğumuz diskalkulik çocuklara sahip ebeveynlere yönelik matematik öğretimi kapsamındaki bir diğer videomuzla başlayalım. Bu videomuzda DokunSay aritmetik tabletleri üzerinden basamak değeri ve çarpma bölme işlemlerinin nasıl öğretilmesi gerektiğini örnekler üzerinden anlatacağız. Şöyle ilk örneğimize bakalım. İlk olarak çokluklarımızı yerleştiriyoruz. Burada gördüğünüz mavi çokluklarımız birlikleri temsil eder. Kırmızı çokluklarımız ise 10 tane mavi çokluğumuzun bir araya gelmesinden oluşmakla beraber onlukları ifade eder. İlk olarak birliklerimizi yerleştirelim. Siz de bu şekilde birlikleri yerleştirdikten sonra çocuğunuza burada kaç tane birlik var diye sorarsınız. Çocuğunuzdan burada 4 tane birlik var demesini beklersiniz. Ardından onlukları yerleştirelim. Burada kaç tane onluk var? Bir tane onluk var. Bu durumda bir onluk ve 4 tane birlik hangi sayıyı oluşturur? Dediğimiz gibi kırmızı onluklarımız aslında 10 tane birlikten oluşur. Şu şekilde de sorabilirsiniz. Toplamda kaç tane birlik var? Yani onluklardaki birlikleri de saymasını istersiniz. Her bir onlukta 10 tane var. Burada da bir tane onluk var. 10, üzerine ekler 11, 12, 13, 14. Toplamda oluşan sayımız 14'tür. Bu durumda bir onluk artı 4 birlik bize 14'ü verir. Burada tabletimizin şekli çok önemli. Şöyle ki onlar basamağındaki 1, 14'ün birini, birler basamağındaki 4 ise 14'ün 4'ünü gösterir. Çocuğunuzun bunu sadece görmesi nedeniyle bir sonraki aşamalarda sorularınıza direkt cevap verecektir. Yani toplam birlik sayısını bulmaya çalışmadan. Bir diğer örneğimize bakalım. Burada ise ilk olarak sayılarımızı veriyoruz. Birler basamağında 1, onlar basamağında 1. Onlar basamağında 1 varsa ve birler basamağında 1 varsa oluşan sayımız 11'dir. Bu durumda çoklukları yerleştirelim.
Bir tane onluğumuz ve bir tane birliğimiz var. Bu durumda 11 sayısını oluşturmuş oluyoruz. Bir diğer örneğimize bakalım. Evet, birler basamağında hiç çokluk olmadığından 0. Onlar basamağına bakalım. 2 tane onluğumuz oluşundan dolayı onlar basamağında 2 vardır. 2 onluğumuz vardır. Ve 2 onlukla 0 birliği bir araya getirirsek bize 20 sayısını oluşturur. Bir diğer örneğimiz, birlikleri yerleştirelim. 3 tane birliğimiz var. 1, 2, 2 tane onluğumuz var. 2 onluk, 3 birlik daha ne yapar? Her bir onluğumuzda 10 tane birlikten oluştuğunu söylemiştik. Yani şöyle söyleyebilirsiniz. Onluk ve birliği anlatırken 10 tane nesneyi bir araya getirirsiniz ve bu bir onluk olur dersiniz. Bunları tabletler üzerinden anlatmak biraz daha işi kolaylaştıracaktır ve daha etkili kılacaktır. Şöyle 2 tane onluğumuz, yani 20 tane nesnemiz ve 3 tane birliğimiz, yani 3 tane nesnemiz. Bunların hepsini bir araya getirirsek bize 23 tane nesne yapar. Yani 2 onluk, 3 birlik daha 23'e eşittir. Evet, sayımız 15. Sonraki aşamalarda, yani ilk verdiğimiz örnekleri yapabildikten sonra önce bir sayı verirsiniz, 15 gibi. Bunu onluk ve birliklerine ayır dersiniz. Şöyle 15'in 5 tane birliği, 1 tane onluğu vardır. Çoklukları yerleştirirsek 2, 3, 4 ve 5 tane birlik olmalı. Bir tane de onluk olmalı. Toplamda 15'i vermiş olduk. Yine benzer bir örnek üzerinden gidelim. Ve fark ettiyseniz bir önceki örneğimiz 15 iken burada sayıyı biraz daha arttırdık. Yani işlemi biraz daha zorlaştırdık. 49'a çıktık. Siz de bu şekilde işlemleri gittikçe zorlaştırabilirsiniz. Evet, 9 tane birliğimiz ve 4 tane onluğumuz olmalı ki 49 sayısı oluşabilsin. Bu durumda 9 tane birliği yerleştirelim.
Ardından 4 tane onluğumuzu yerleştirelim. Ve bu şekilde 49 sayısını oluşturmuş olduk. Evet, bir de çarpma işlemine bakalım tabletimiz üzerinden. Tabletimizde sol tarafta aşağı doğru 12 sıra bulunmakta ve bu sıraları ifade eden sayılarımız mevcut. Aynı şekilde sütunlarımızı ifade eden sayılarımız da üstte mevcut. Örneğimize bakalım. 3 çarpı 2. 1 çarpı 2 yani 1 tane 2, 2'ye eşittir ve 2 tane noktamızı boyadık. Bunlar gerçek tabletler üzerinde oyuk şeklindedirler ve üzerlerine piyonlar yerleştirilir. Biz burada bu şekilde gösterdik. 1 çarpı 2 2'ye eşit ve yine aynı şekilde 1 çarpı 2 2'ye eşit. Yani 3 tane 2 elde ettik ve bunların toplamı da 6'ya eşittir. Noktaları tek tek sayarsak 6 tane nokta olduğunu görürüz. Boyanmış nokta. Bir diğer örneğimize bakalım. 2 çarpı 3 kaçtır? 2 çarpı 3 ise 2 tane 3'ün toplamıdır. 1 çarpı 3 yani 1 tane 3. Yine aynı şekilde 1 tane 3. Yani 2 tane 3 elde ettik. Bunları da toplarsak yine aynı şekilde 6 olduğunu görürüz. Burada değişme özelliğini de gösterebilirsiniz. 4 çarpı 4'e bakalım. Yani 4 tane 4. 1 tane 4, 1 tane 4, 1 tane 4 ve 1 tane 4. Yani 4 tane 4'ü oluşturduk. Bunları toplarsak, noktalarımızı tek tek sayarsak yine aynı şekilde görebiliriz. 16 tane noktamız boyanmıştır veya 4 çarpı 4 16'ya eşittir. Boyanmış noktalarımızın bitiş kısımlarına bakarsak 4. satırda ve 4. sütunda olduğunu görürüz. Yani 4 çarpı 4'te 4 çarpı 4'ün taradığı kısım bizim aslında cevabımızdır. Ve ayrıca aynı iki sayının çarpımını da tabletler üzerinden gösterebilirsiniz. Örneğin 1 çarpı 1 1'e eşittir. 2 çarpı 2 4'e eşittir. Bu şekilde tablet üzerinden çok daha rahat ve etkili bir şekilde bunun öğretimini yapabilirsiniz.
7 çarpı 7 veya 7 kere 7, 7 tane 7 49'a eşit. Bu şekilde 10 çarpı 10'a kadar bu tablet üzerinden gösterebilirsiniz. Bir de bölme işlemine bakalım. Paylaştırma yöntemiyle paylaştırma yapalım. Şöyle ki 12 sayısını 3 sayısına bölersek sonuç kaç olur? 12 bölü 3 kaçtır? Şurada 12 tane noktamız boyandı. Ve biz bunu paylaştırma yöntemiyle bölme işlemi yapalım. Şöyle ki 12'yi 3'e paylaştıralım. Yani sayılarımızı yazdık. 1, 2, 3, 3 gruba ayıralım. Şöyle ki birinci gruba bir tane yerleştirdik. İkinci gruba da bir tane yerleştirdik. Aynı şekilde üçüncü gruba da bir tane yerleştirdik. Sırayla tek tek yerleştirmeniz paylaştırma olayını görmesi açısından daha iyi olacaktır. Evet, 3 grubumuza da ikişer noktalarımızı da yerleştirdik. Ardından üçüncü noktalarımızı yerleştirdik. Ve son noktalarımızı da yerleştirdik. Elimizde hiç noktamız kalmadı. Bu durumda her grubumuzda kaç tane noktamız oldu? 4 tane noktamız oldu. Bu durumda 12 bölü 3, yani 12'yi 3 gruba paylaştırırsak 4 cevabını buluruz. Bir diğer örneğimize bakalım. Yine paylaştırma yöntemiyle yapalım. 14'ü 3'e bölelim. Bu durumda 3 tane grubumuzu oluşturduk. İlk gruba bir tane, ikinci gruba bir tane ve üçüncü gruba bir tane nokta yerleştirdik. Ardından aynı işlemi devam ettiriyoruz. Bu şekilde. Bütün gruplarımıza dörder tane nokta yerleştirdik. Elimizde sadece 2 tane nokta kaldı. Eşit bir şekilde paylaştırma olabilmesi için 2 noktadan fazla olması gerekirdi. Bu durumda bu iki noktayı kullanamıyoruz. Yani her grubumuzda 4 tane nokta oldu. Bu durumda 14'ü 3'e bölersek 4 olur. Ayrıca 2 noktamız kaldığı için kalanımız da 2'dir. Geriye kalan 2 pul eşit dağıtılamayacağından ötürü bunlar kalır. Yani kalan kısmına alırız. Bir başka örneğimiz 16'yı 4'e bölelim.
Şu şekilde. Bu birinci grubumuz olsun. Yani 4 tanesini ayırdık. Yine 4 tanesini ayırdık. 4 tanesini ayırdık. 4 tanesini ayırdık. Kaç defa ayırma işlemi yaptık? 4 defa ayırma işlemi yaptık. Bu durumda 16 bölü 4, 4'e eşittir. DokunSay aritmetik tabletlerine www.diskalkuli.com web adresinden ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.